Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Asosyal ve bugün sizlerle birlikte Departed Away'in ikinci bölümüyle karşınızdayım efendim. Hatırlarsanız en son bu karaktere bizden uzak dur deyip duruyorduk. Ve yanlış hatırlamıyorsam gittiğimiz her okulda bizi takip ediyormuş. Bize aşık olduğu için. Çoğu okuldan atılmış, kovulmuş bilmem ne. Biraz yanderemsi bir karakter anladığım kadarıyla. Bu karakter ise ressamdı. Biz onun kulübüne katıldık. Anlaşamadık. Ve ayrılmak zorunda kaldık en son. Bunlar yaşandı. Bunun kulübünden ayrılınca farklı bir kulübe başvurma gereksinimi duyduk. Bakalım bu bölümde neler başımıza gelecek. Pano sahnesi. Evet, en son bunu giriş yaptığımız için artık giremeyeceğimiz için şimdi şunlardan bir tanesini seçmek durumundayız. Bakalım. Buradan itibaren yine oyun bizim ekibimiz tarafından Türkçe dublaj yapılacaktır. İyi seyirler. Çok güzel çalıyor. İçeri gir. Merhaba.
Merhaba.
Böldüğüm için kusura bakma. Çok güzel çalıyorsun.
Yok, yok önemli değil. Ben de zaten mola verecektim. 2 saattir piyano alıştırması yapıyorum. Sen de mi piyano alıştırması yapmaya geldin yoksa?
Hayır. Aslında piyano çalmayı öğrenmek isterdim ama benim hiç yeteneğim yok.
Öyle düşünmemelisin. Eğer yeterince çalışırsan belki sen de 5-10 yıl sonra benim kadar iyi çalabilirsin.
5-10 yıl mı? Yeterince çalışmak dediğin günde ne kadar çalışmalıyım?
Hem günde en az 6 saat çalışsan yeterli ama günde 8 saat daha iyi olur.
8 saat mi? Oy. O zaman oyun oynamaya vaktim olmaz ki.
Başka bir müzik aleti dene o zaman.
Mesela hangi müzik aletini önerebilirsin?
Eğer piyano sana zor geliyorsa keman, cello, gitar veya flüt deneyebilirsin. Bütün hepsi bu odada var. Ben şahsen piyano ve keman çalmayı daha çok seviyorum.
Kemanda mı çalıyorsun? Harika.
Benim birazdan piyano çalmaya geri dönmem gerekiyor. Parmaklarım soğumaya başladı. Hangi müzik aletini öğreneceğine karar verirsen tekrar uğrarsın.
Bir şey daha sorabilir miyim?
Fark etmez. Ne sormak istiyorsun?
Kaç yaşında piyano çalmaya başladın?
Hem sanırım 3 yaşından beri piyano çalıyorum.
İnanılmaz. Peki başka bir hobin falan yok mu?
Müzik bana yetiyor. Bu odadan pek ayrılmıyorum zaten. İleride konservatuvar olmayı düşünüyorum. Çoğunlukla okul bana zaman kaybı gibi geliyor.
Keşke müziğe daha çok vakit ayırabilseydim.
Bu kadar fazla piyano çalmak yorucu değil mi? Hiç sıkılmıyor musun?
Neden sıkılayım ki? Tam tersine. Piyano ve keman çalmadığım zaman daha da çok canım sıkılıyor.
Sanırım sevdiğin şeyi yapman güzel bir şey. Keşke ben de sevdiğimi bulabilseydim.
Hiç piyano çalmadığını söylemiştin. Belki senin de hoşuna gider.
Denemeye çalışırım. Bana bir konuda yardım edebilir misin?
Hangi konuda yardım etmemi istiyorsun?
Sürekli beni takip eden bir kız var.
Neden sürekli takip ediyor ki?
Bilmiyorum. Bana takıntı olmuş. Onunla ilk tanıştığımızda böyle davranmıyordu. Sonradan tuhaf tuhaf şeyler yapmaya başladı.
Hem demek sürekli seni takip ediyor. Bu bana çok enteresan ilham verdi.
Daha sonra sürekli insanlarla aramı bozuyor.
D, C, J, J, D, J, J.
Beni dinliyor musun?
Evet dinliyorum. Retina'dan bahsediyorum.
Reçine mi? Hayır. Reçine de nereden çıktı?
Hem keman reçinesi işte canım. Fazladan var mı diye soran sen değil miydin?
Öyle bir şey demedim ki. Aman neyse boş ver. Bu kız da sürekli piyano çalmaktan kafayı yemiş.
Geçen hafta sonu yapılan yarışma çok zordu.
Piyano yarışması gibi mi? Birinci oldun herhalde.
Hayır. Birinci olamadım. Ray birinci oldu. Çocuk saf yetenekten oluşuyor. Onun aksine ben çok çalışmak zorundayım. Sürekli ona karşı yenilmekten sıkıldım artık. Ben küçükken yarışmalarda hep birinci oluyordum ama bir gün işte o sahneye o çocuk çıktı. Onun yüzünden insanlar beni dikkate almıyor. Geri planda kalıyorum.
Sanırım sen de bu çocuğa takıntılısın.
Ne? Asla. Ben mi? Asla. Ona mı takıntılıyım? Asla.
Ray'i yenebilirsin, sana inanıyorum.
Çok naziksin. Teşekkür ederim.
Ama sence de hedefine bu kadar takıntılı olman yanlış değil mi?
Neden yanlış olsun ki? Sevdiğim şeyi yapıyorum sonuçta. Senin hayalin yok mu? Yapmak istediğin bir şey.
Sanırım ne yapmak istediğime daha karar veremedim. Çok fazla olasılık var.
Boş zamanlarında ne yapıyorsun? Dışarı çıkıyor musun? Arkadaşların yok mu?
Pek sayılmaz. Genellikle zamanımın çoğu evde tek başıma geçiyor. Oyun oynamak ve anime izlemek dışında pek fazla hobim yok. Senin gibi yetenekli değilim.
Ben de yetenekli değilim. Söyledim sana. Çok çalışıyorum.
Belki de hepimiz kendimizi kandırıyoruzdur. Bir şeylere sahip olmak çok zor. Kendimi kafese kapatılmış gibi hissediyorum. Hatta bütün insanlar kendilerine bir kafes örüyorlar. Sonra da bu kafesten çıkmak için uğraşıyoruz. Ama boşuna. Ta ki bir şeyler olana kadar.
Yani piyano çalmak beni özgürleştirmiyor mu? Ama bunu yaparken özgür gibi hissediyorum. Aa, yine mi? Sürekli camı kırıyorlar. Bıktım artık. Sen burada bekle. Hemen geliyorum.
Peki. Ben de en iyisi etrafı toplayayım. Çok fazla cam parçası var. Dikkatli olsam iyi olur. Of, elimi kestim. Hemen revire gidip kanamayı durdurmam lazım.
Midemi bulandırıyorsun.
Ne?
Neden notalarımı kana buladın?
Hepsi bir şaka. Ama anlamıyorum.
Lütfen çıkıp gider misin?
Ben revire gitmiştim. Lütfen dinle.
Seni dinleyecek vaktim yok artık. Git buradan.
Özür dilerim, parmağımı yanlışlıkla kestim.
Tabii. Aynı zamanda yanlışlıkla notalarımı mahvettin değil mi?
Yenisini çıkartırım. Lütfen kızma bana.
Yenisini mi? Lütfen gider misin? Her yeri kana bulamışsın ucube. Az kalsın. Sana müzik dersi verecektim. Zaten senin gibi biri hiçbir şey beceremez.
Ama
Git artık ucube.
Demek buradasın. Merhaba. Ne oldu? Veronica sana kızdı galiba. Senin de benim gibi olduğunu biliyordum. Birbirimize çok benziyoruz.
hayır, notaların üzerine kanla yazı yazan sendin. Görebiliyorum, elin yaralanmış. Hem kızın ismini nereden biliyorsun? Beni takip ediyordun değil mi?
Bu mu? Sabah yemek hazırlarken kestim. Önemli bir yara değil. Benim için endişelenmene gerek yok.
Of! Eski okulda olduğu gibi yine insanlarla aramı bozuyorsun. Ne yapıyorsun?
Seni seviyorum Arda. İstediğin kadar bana kızabilirsin. Hatta sinirli olunca daha sevimli oluyorsun. Kalbimi ne kadar kırarsan kır, seni terk etmeyeceğim. Sen bana aitsin.
Bu kız kafayı yemiş. Yaz tatiline daha çok var. O zamana kadar nasıl dayanabilirim ki? Biraz oyun oynayayım da kafam dağılsın. Hangi oyun oynasam acaba? Doki Doki Club çok sevimli bir görsel romana benziyor. 2D kızlarla anlaşmak daha kolay. En azından bu oyunda kendime bir arkadaş edinirim. Kulüp başkanları çok tatlı birine benziyor. Hemen indireyim bu oyunu. Biraz oynadıktan sonra uyurum zaten.
Arda, uyudun mu? Daha hikaye anlatmamıştım ama. Geçen haftaki hikayemizin devamı.
Hayır, daha uyumadım.
Hikayenin devamını dinlemek ister misin?
Ah, her tarafım ağrıyor. Dün hiç güzel uyuyamadım. Korkunç bir deneyimdi.
Arda, uyandın mı? Hadi kalk, kahvaltı hazır.
Tamam anne, geliyorum.
İyi misin Arda? Dünden daha soluk gözüküyorsun.
İyiyim. Sadece daha okula alışamadım henüz.
Akşam uyumak yerine oyun oynuyorsun. Sonra uykunu alamadığın için tüm gün kendini yorgun hissediyorsun.
Ya anne, bunun oyun oynamakla ne alakası var? Her seferinde dönüp dolaşıp bu konuya getiriyorsun. Çok oyun oynama, çok oyun oynama. Başka seçeneğim yok ki anne. Tek sevdiğim şey bu oyunlar.
Hadi yemeğini ye. Ben senin iyiliğin için diyorum.
Biliyorum anne. Özür dilerim. Bu aralar insanlarla pek iyi anlaşamıyorum.
Belki doğru kişiyle henüz karşılaşmamışsındır. Herkes herkesle çok iyi anlaşacak diye bir kural yok. Sen de biliyorsun.
Ben çıkıyorum.
Beslenmeni unutma. Kalın giyin. Hava soğuk.
Tamam anne.
Ben de seni bekliyordum yeni çocuk.
Merhaba Ryuji.
Bana başkan diye hitap etmeni söylemiştim. Neyse, duyduğuma göre Veronica'yı kızdırmışsın. Müzik delisi hak ettiğini bulmuş. Böyle bir şey yapacağını hiç düşünmemiştim yeni çocuk.
Başkan yeni çocukla mı konuşuyor? Veronica'nın notalarına kan bulaştıran çocuğu. Çok iğrenç birisi.
Ama
İlk başta seni sıkıcı biri sanmıştım ama ilginç birisin yeni çocuk. Ama ortalığı fazla karıştırmasan iyi dersin. Birazdan öğretmen gelir. Yerine geç hadi.
Artık dersimize başlayalım çocuklar. Bugünkü konumuz İngilizce. Duygular. Duygularınızı açıkça belli etmeniz ve kendinizi ifade etmeniz çok önemli canlarım. Eğer yurt dışına çıkarsanız oradaki insanlarla güzel iletişim kurmalısınız. Bu ders herkes kendi düşünceleriyle ilgili paragraf yazacak. Siz her şeyi yazabilirsiniz. Tamamen İngilizce yazın. İsterseniz gününüzü anlatabilirsiniz. Sevdiğiniz bir yemeğin tarifini yazabilirsiniz. Sizden tek istediğim kendinize güzelce ifade etmeniz. Tamam mı canlarım? Hadi kartlarınızı dağıtıyorum. Güzel yazın.
Siz nasıl isterseniz öğretmenim.
Tamamdır hocam.
Herkes kendi kağıdını verdi mi?
Evet hocam, bütün kartları topladım.
O zaman teneffüse çıkabilirsiniz. Çok fazla koşup yorulmayın. Arda, yanıma gelebilir misin tatlım? Sana bir şeyler söylemek istiyorum.
Peki öğretmenim.
Merhaba tatlım. Endişelenme, kötü bir şey söylemeyeceğim. Yazdıklarını okudum. Biraz ilginç bir yazı. Duygularını ve düşüncelerini güzel ifade etmişsin.
Sağ olun öğretmenim.
Ana! Yazdıkların çok karamsar. Yaşadığın kötü bir olay varsa bana söyleyebilirsin tatlım.
Kötü bir olay mı?
Yani anlatmak istediğin bir şey varsa dinliyorum.
Aslında var. Uzun zamandan beri unuttuğum bir anı tekrar hatırlamaya başladım. İlk başta çok tuhaftı. Sanki bu anı bana ait değil gibiydi. Ama sonra hatırladıkça bana ait olduğunu anladım. Bazen kabuslarımda görüyorum.
Ne tatlım? Ne tarz bir anı?
Çok küçüktüm. Korsan olduğumu hayal edip rol yapıyordum. En iyi yardımcım da Happy'ydi. Unutmuşum. Çok uzun zaman önce bir köpeğim vardı.
Ne kadar şirin.
Ama bir korsanın kılıca ihtiyacı olur. Yoksa köyleri nasıl yağmalayabilirdim?
Sonra?
Babamın malzeme dolabını karıştırıp kendime bir kılıç yapmaya karar verdim. Malzeme dolabına bakarken bir kutu fark ettim. Aynı hazine sandığına benziyordu. İyi bir korsanın hazine sandığı olmalı diye düşünmüştüm. Ama çok yukarıdaydı. Boyum yetmiyordu. Sonra gidip bir sandalyeye çıktım ama hala zar zor yetişebiliyordum. Tam hazine sandığına ulaşmıştım ki kaza oldu. Bir anda yüksekten düştüm. Babam genellikle benimle konuşmaz ama o gün bana çok fazla kızmıştı. Daha sonra kendimi hastanede uyanmış bulduğumu hatırlıyorum. Ama doktorlar nasıl bu kadar fazla yaralandığımı anlayamamıştı. Küçük bir düşmeyle bu kadar fazla yaranın olmayacağını söylediler.
Çok üzücü bir anıymış tatlım. Şimdi neden o tarz şeyler yazdığın belli oldu. Bir gün aileni çağırabilir misin? Onlarla da konuşmak istiyorum. Tamam mı canım benim? Hadi şimdi gidebilirsin. Yine bir şeye ihtiyacın olursa söyleyebilirsin.
Bugün Laura'yı hiç görmedim.
<laughs>
Ha siktir, az önce ne oldu öyle?
Merhaba. Hava ne kadar güzel değil mi? Birlikte Luna Park'a gitmek ister misin?
Sen nereden çıktın böyle? Luna Park mı? Seninle hiçbir yere gitmem. Başıma onca iş açtıktan sonra utanmadan hala Luna Park diyorsun.
Ben senin iyiliğin için diyorum. Baksana şu yazdıklarına. Kendimi güvensiz hissediyorum. Sanki okul gezisinde unutulmuş gibi. Üzerimde taşıdığım bir yük var ama atamıyorum. Duygularımı ve en derin düşüncelerimi ifade etmekten korkuyorum. Korku. Çok duygulandım. O kadar güzel yazmışsın ki keşke benimle de böyle rahat konuşabilseydin. Hislerini bana neden anlatmıyorsun? Ben seni hep dinlerim.
O kağıdı nereden buldun? Yoksa öğretmenler odasından mı çaldın?
Bayan Daisy'den rica ettim. Kendi kağıdıma bakıyordum. O sırada senin kağıdını da yerde buldum.
Başkalarının yazdıklarına izinsiz bakmak çok kaba bir davranış. Kağıdımı geri ver.
Yazdıkların bende kalsa olmaz mı?
İyi tamam, senin olsun ama bir şartım var.
<laughs>
Yazdıklarımı asla kimseye gösterme.
Merak etme, senin yazdıklarını kimseyle paylaşmam. Luna Park'a gidiyor muyuz? Yeni açılmış, orayı görmeyi çok istiyorum. Neden bana öyle bakıyorsun? O şekilde bakınca erkek kardeşimi andırıyorsun bana. Çok inatçı bir çocuk.
Erkek kardeşin olduğunu bilmiyordum.
Hiç bahsetmedim mi? Bir gün ikinizi tanıştırayım. Çok iyi anlaşırsınız.
Aman kalsın, senden bir tane daha olduğunu hayal edemiyorum.
Soruma hala cevap vermedin. Luna Park, Luna Park.
İlk önce eve gidip kıyafetlerimi değiştirmem lazım. Sen önden git, olur mu?
Tamam, seni orada beklerim.
Manyak kız gittiğine göre arkadaş bulmak için şansımı yine deneyebilirim. Bu sefer inanıyorum. Başaracağım. Bazen kendimi bir döngüye sıkışmış gibi hissediyorum. Sürekli kulüplere gidip arkadaş edinmeye çalışıyorum ama acaba bütün bu uğraşım boşuna mı? En iyisi denemeye devam etmek. Merhaba, Edebiyat Kulübü burası mı?
Evet, burası.
Peki, nasıl gidiyor?
Ne?
Kitap falan mı okuyorsun?
Evet.
Hı hı. Bir bilgi alabilir miyim?
Ne hakkında? Burada her yerde bilgi vardır da. <laughs>
Kulüple ilgili. Merak ediyordum da bu kulüpte ne yapıyorsunuz?
Kitap okuyup üzerinde tartışıyoruz. Ama pek fazla üyemiz yok. İnsanlar kitap okumayı sevmiyor sanırım.
Ne tarz kitaplar seversin?
Aslında çok fazla okuyorum. Biraz utanç verici. O yüzden her kitabı severim. Yani Dostoyevski'nin kitapları çok güzel oluyor.
Bence Dostoyevski biraz sıkıcı. Ben pek odaklanamıyorum.
Öyledir, evet. Biliyor musun aslında Rus klasikleri de oldukça hoş. Gogol, Pushkin, Tolstoy da güzel. Ama en sevdiğim yazarlar Kafka ve Camus. Dönüşümü 5 kez okudum. Dazai'nin de kitaplarına bayılırım. İnsanlığımı yitirirken her ay yeni okuyorum. Dazai'nin hayatı çok ilgimi çekiyor. İlginç bir adam. İnsan ruhunu inceleyen kitaplar her zaman ilgimi çekmiştir. Orwell'ın kitaplarına da bayılırım. Ne kadar da çok sevdiğim kitap varmış. Onun dışında manga da çok okuyorum. Özür dilerim. Canını sıktıysam.
Kitaplar hakkında saatlerce konuşabilirim. Sanırım bu yüzden kimse kulübe katılmıyor.
Hayır, hayır, önemli değil. Dediklerinin çoğunu anlamasam da sevdiğin şeyler hakkında konuşmak kötü bir şey değil.
Estağfurullah, o sizin teveccühünüzdür. Ben seni daha önce de görmüştüm. Bay Davis'in sınıfına doğru koşuyordum. Koşarak yandan geçtin ama gözlerim bana değmedi. Yani beni fark etmedin.
Cidden mi? Özür dilerim, seni görmemiştim. Çok acelem vardı. Derse geç kaldım.
Önemli değil, sadece matematik dersine koşarak gitmen biraz absürt geldi.
Neden ki?
Çünkü Bay Davis zaten hep geç geliyor. Boşuna kendini yıpratmışsın. Bu hoca cidden sinirimi bozuyor. Burnunun ucunu görmekten bile aciz.
Sinirini bozan ne?
Hep derse geç geliyor. Ne bekletiyor? Zaten matematik dersleri de çok sıkıcı.
Yine de bütün bu sebepler ondan nefret etmeye yeterli değil bence. Başka bir sebep daha mı var yoksa?
Sınavları da hep zor yapıyor. Onun yüzünden çok çalışmaktan kitap okuyamıyorum. Aptal Davis, aptal.
Bu konuda bana yardım edebilir misin?
Hangi konuda?
Bana takıntılı olan bir kız var.
Takıntılı mı? Yoksa senden mi hoşlanıyor? Ne kadar romantik. Onunla ilgili bir hikaye yazabilirim. Bütün sahneler aklımda canlandı bile.
Hayır, evet ama beni rahatsız ediyor.
Aşık olmaktan mı korkuyorsun? Aynı bu hikayeden fırlamış gibi. Çok tatlı.
Neyse boş ver.
Biliyor musun? Kütüphanede çok güzel bir şiir kitabı buldum. En çok okuduğum kitap o sayılır. Yazarının kim olduğunu bilmiyorum. Ama şiirleri beni derinden etkiliyor. Birisi elle yazmış ve buraya bırakmış. Bütün şiirlerini ezbere biliyorum. Mesela şu şiiri çok güzel. Küçüktüm. Kayboldum dünyada. Saklandım duvarın arkasına. Farkındaydım. Yalnızdım tek başıma. Kaptırdım kendimi bu sahte diyara. Tanımak istedim insanları ve duyguları. Öğrendim yere düşüp tekrar kalkmayı ve bir daha hiç ağlamamayı. Çözemedim yine de içimdeki karmaşayı. Kaldım aynı noktada. Batıyorum sessiz boşlukta. Bana zevk veren tek şey birbirine karışan renkler ufukta. Duracak yerim yoksa, kimse beni tanımıyorsa nereye kadar gidebilirim? Hiç dinlenmeden bir uzakta ateş gibi yanıyorum. Karanlıkta bitip tükenen, uzaktan kendimi izliyorum. Ben değilim sanki gülümseyen. Anlatmak istedim derdimi. Dilimde iğne, boğazımda diken. Nasıl bulabilirim kendimi, insanlığımı yitirirken?
Çok güzeldi. Gerçekten kimin yazdığı belli değil mi?
Hayır. Yazanı çok aradım ama hiçbir ipucu bulamadım.
Şu yazılara bir bakabilir miyim?
Tabii ki.
İlginç bir kitap.
Bu sesler de ne öyle? Yoksa yine mi siz? Sen burada bekle. Ben gidip şu çift olayı arayayım. Her seferinde buraya gelip kötü şeyler yapıyorlar. Bu arada ismin ne?
Arda.
Tanıştığıma memnun oldum. Benim ismim de Hitomi. Hemen geliyorum.
Tamam, ben beklerim. Tommy gelene kadar şu şiirlere bakayım.
Aydınlatıyordu sarı tutam kırmızı çiçeği. Bir kolu düşüp süzülürken, rüzgar dokunup selam verdi kırmızı sayfaları saçılırken. Bir dost gibi sarılıp öptü karanlık. Sonra kucakladı huzurlu toprak. Ölüm soldurdu renklerini artık bembeyaz bir kar tanesi. Arthur. Arthur. Yazarın ismi bu olmalı. Şiirin içine saklamış. Vasili. Vasili. İnanamıyorum. Bu matematik öğretmeninin ismi. Bunu hemen Hitomi'ye söylemeliyim. Nerede kaldı? Hemen geleceğim demişti. Hala şu çiftle kavga ediyor galiba. Belki de matematik öğretmeni bu şiirleri yazmamıştır. Sonuçta Arthur Vasili isminde birçok kişi olabilir. Gidip Bay Davis'e sorsam, en iyisi gidip kendisine sorayım. Eğer gerçekten o ise Hitomi çok sevinecek. <laughs> Merhaba öğretmenim, müsait misiniz?
Evet Arda, aklına takılan bir matematik sorusu mu vardı?
Hayır, hayır, başka bir şey hakkında bir soru soracaktım.
Ne hakkında? Borsa tavsiyesi mi istiyorsun? Borsada olmasaydım zaten öğretmen olmazdım.
Hayır, acaba siz edebiyat kulübünde miydiniz?
Evet ama bu yıllar önceydi. Sen nereden biliyorsun bunu?
Şiir kitabınızı buldum.
Ben onu saklamıştım. Bu konuda herhangi birine bahsedersen seni sınıfta bırakırım. Anlıyor musun? Ah, ahem. Birazcık sinirlenmiş olabilirim, kusura bakma Arda. Bak, o şiirleri benim yazdığımı kimseye söyleme, tamam mı?
Ama çok güzel yazıyorsunuz. Neden?
O şiirleri benim yazdığımı kimseye söyleme dedim sana. Ah. Anlayamayacağın şeylere burnunu sokma, küçük böcek. Oh. Lütfen Arda. Hem? Lütfen bu konudan hiç kimseye bahsetme. Defteri nerede bulmuştun?
Aslında tam olarak ben bulmadım. Hitomi kitaplıkta bulmuş.
Demek şiirlerim bunca zaman ondaydı. Ben de her yerde arıyordum. Şu an defter sende mi?
Hayır, kütüphanede bırakmıştım.
Ha, peki. Kimseye söylemediğin sürece sıkıntı yok. Defteri bana geri getirebilir misin?
Siz nasıl isterseniz.
Bu arada gizli şifremi nasıl çözdün? Daha önce kimse çözememişti.
Bilmiyorum, bir anda kelimeler arasında bir bağlantı olduğunu fark ettim.
Daha sonra baş harflerini birleştirip isminizi buldum.
Oldukça zekisin. Aferin. Benim biraz işim var. Üst sınıfların sınav kartlarını kontrol edeceğim. Ben bu okumayı bitirene kadar deftere getir. Anlaştık mı? Sonra da senin problemini konuşuruz.
Tamamdır öğretmenim. İyi günler.
Sen ne cüretle
Hı? Ne oluyor?
defteri parçalamışsın.
Ama ben yapmadım, yemin ederim.
Ne demek ben yapmadım? Kitabı en son sana vermiştim. En sevdiğim şiirlerimi parçalamışsın. Senin gibi insanlara bana zorbalık yapmasından bıktım artık. Hepiniz aynısınız.
Lütfen beni dinle, açıklayayım.
Hayır.
Ben kitabı burada bırakmıştım.
Evet. Parçalayıp buraya atmışsın. Hepsini tek tek topladım.
Ben bıraktığımda defter sağlamdı.
Yalan, yalan, yalan. Siz hep öyle yapıyorsunuz. Kulübe gelip gözlüklerimle benimle dalga geçiyorsunuz.
Tamam, ben yaptım, özür dilerim.
Biliyordum yalancıyı. Bir daha kitaplarıma dokunmana izin vermeyeceğim. Neyse ki tüm şiirlerini ezbere biliyordum.
Ama
Git artık. Seni dinlemek istemiyorum.
Yeni çocuk, bu okulun işleyişini bilmiyorsun. Unutma, benden habersiz bir daha başına buyruk olay çıkartmayacaksın. Anlaştık mı?
anlaştık.
Başkandan izinsiz olay çıkartan bedelini öder. Bu seferlik gitmene izin vereceğim. Çünkü yaptığın şey komikti. Görüşürüz.
Artık dayanamıyorum, artık dayanamıyorum, artık dayanamıyorum. Yine de yarın şansımı son kez denemek istiyorum. İçimde güzel bir his var. Hava çok soğuk. Üşüyorum. Hemen kahvaltıya insem iyi olacak. Oyunumuzu kaydedelim. Biraz soğumuş olabilir ama bunun editleme süreci de uzun sürüyor. Artı seslendirme süreci de uzun sürüyor. Zaten iki kulübe girdik. Onun için kısa keseyim. Laura burnunu her şeye sokuyor. Nereye gidersek gidelim bir şekilde bizi buluyor. Bana birazcık Laura bizim Arda'nın kafasında kurmuş olduğu aslında var olmayan bir karakter gibi geliyor. Bakalım oyunun sonlarına doğru çıkacak bu şeyler. Veya bana şu an oyunla alakalı hiçbir spoilerım yok. Oyunun yapımcısına buradan selamlar. Bu arada Nooart kendisi de izliyor bu videoyu. Da izleyecektir diye tahmin ediyorum. Ben tahmin yürütüyorum. Kendi tahminimi yürütüyorum şu anda. Laura bence bizim karakterimizin kafasında kurduğu hayali bir psikolojik rahatsızlığı muhtemelen. Babasıyla yaşamış olduğu veya ailesiyle yaşamış olduğu belirli bir travması var gibi geldi bana. Bu travması var galiba. Bu travmasından kaynaklı karakterimiz ne yaptığını bilmiyor gibi geliyor bana. Bakalım. Çünkü şimdi şöyle bir şey var. Kime ne kadar kendimizi ikna ettirmeye çalışırsak çalışalım olmuyor. İlk bu ressam kızı ikna etmeyi başarmıştık ama diğer iki bu karakteri ikna edemedik ve direkt olarak biraz kaba bir tabirle siktiri çektiler bize. Bakalım ilerleyen zamanda bizi neler bekliyor. Aynen, Kitchen Dead. Buradan kaydettik. Buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.